Unutulan Anadolu insanı da devletin kapısında adam muamelesi görsün.
Elbistan İyi Parti Gençlik Teşkilatımız bu sene rahmetli Muhsin Başkan'ın vefatının sene devriyesinde bunu anma faaliyeti tertip etmişler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Rahmetli Muhsin Başkan için pek çok şey söylenebilir. Muhsin Başkan bir memleket nasıl sevilir, bir davaya nasıl omuz verilir, bir devlet için ne türlü fedakarlıklar yapılabilir, dava arkadaşlığı nasıl yapılır, dava arkadaşlığı için ne türlü bedeller ödenir? Bu ve benzeri çoğaltılacak her türlü sualin cevabı olacak çok şerefli, izzetli bir hayat yaşadı. Yaşadığı gibi veda etti. İhtişamlı bir hayatın ihtişamlı vedası onun hissesine her evin cenazesi olmak gibi bir hüzünle manevi bir iktidar düşürdü. Rahmet olsun, nur olsun kabrine. Allah onu milletine, memleketine hizmet için ödediği onca bedelin içerisinde her evin hüznü olacak bir vedanın öznesi yaptı. Gençliğimiz de inşallah onun bırakmış olduğu vatan millet mesuliyetinin, din devlet mesuliyetinin, insanlığa karşı sorumluluğun şuurunda olarak bir hayat yaşasınlar. İnşallah hep beraber memleketimizi, milletimizi güçlü yarınlara taşıyarak Muhsin Başkan'ın ve onun gibi vatanına, milletine hizmet etmek için mücadele etmiş onca ervahın yoluna sadık insanlar olursunuz. Hepinize saygıyla selamlarımı arz ediyorum.
Firavun'a karşı çıkmak yetmez. Musa'nın yanında olmak gerekir.
Gül, gül ki gül yüzünde binlerce güller açsın. Gül bahçesi, gül yüzünden sevgi topla demet demet. Sevgide güller açsın, güller sevgi de açsın. Gül gibi bakıyor, gül gibi görüyorsan sen bahtiyarsın.
Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar kaynaşmış güçlü bir Türk dünyası hayal ediyorum.
Bu ülkede dürüst olmak başa beladır. Ama o bela başımızın tacıdır.
Ben Türk'üm, Türk esir olmaz.
Benim adım Muhsin Yazıcıoğlu. Bana baskı sökmez. Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yoktur.
Ben Türk'üm, Türk bayraksız olmaz.
İnanmadığım yolda milyonlarla yürüyeceğime, inandığım yolda tek başıma yürürüm.
Bir saniyesine bile hükmedemediğimiz bir dünya için bu kadar fırıldak olmaya gerek yok.
Zulüm azrail olsa hep hakkı tutacağım. Mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir.
Er meydanı kan çıkıp kabul etmez.
Ben Türk'üm, Türk devletsiz olmaz.
Kan dökmeyi seven bir millet değiliz ancak söz konusu vatan ise dünyanın şah damarını keseriz.
Ben Türk'üm, Türk ezansız olmaz.
Hayat böyledir dostum, geçer beklemekle, ümitlerin tükendiği yerde abdest al ve sabahı bekle.
Vatan aşkı maya gibidir. Sütü bozuk olanlar da tutmaz.
Ben Türk'üm, Türk hürriyetsiz olmaz.